Sevgili izleyiciler, iyi akşamlar. Yine birlikteyiz. Bir başka Zaman Kaybolmaz'dayız. Hocam biz bu papaları 2. Urbanus'u ilk önce Haçlı Seferleri başlatmasıyla tanıdık. Sonra başımıza bir Urbanus daha çıktı.
Hmm.
O da 1.
Beşinci Urban.
Murat'ın Balkan Fethi sırasında yine Haçlıları topladı.
Evet.
Bu da 5. Urbanus. Nedir bizim bu Urbanuslardan çektiğimiz?
Topla topla. O beşinci değil, o daha geç Urbanus. Beşinci Urbanus'la müdahale aslında başlıyor. Şimdi bu Urba dedikleri, yani Urbanus tabii doğru isimdir Latincesi.
Ha.
Urbanların, Papa Urbanların bir rolü var. Hakikaten bir tanesi 1362-1370 arası aklımda kalmış 8 yıl. Bu oldukça yetenekli Napolili ve çok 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 çalışkan, çok iyi işler beceren bir, yani Rönesans papalarının örneği, eklere bir adam, Yunanca falan biliyor. Ve Rönesans'ın tipik din adamları gibi de pek büyük ahlak düşüklüğü yok yani, öyle ekstravagan ve yani bir Alexander Borgia'yı düşünsen yani etrafında kardinalları falan.
Rönesans'ta birden ahlakları mı düştü papanın?
Fakat bunun iki talihsizliği var. Bir tanesi doğrudan doğruya Avignon döneminin papası olması. Kendi de Avignon'dan seçiliyor. Biliyorsunuz Fransa Kralı Güzel Philip'in çıkardığı şizma nedeniyle Katolik Kilisesi ikiye ayrıldı. Hep iki papa vardı. Birine papa, öbürüne antipapa diyorlar. Antipop. Artık o hangisi antipop kendine göre. Yani ve Avignon bir papalık merkezi olarak Fransa'da teşekkül etti, büyüdü. Bugün de gittiğiniz, gördüğünüz zaman gerçekten hayran kalacağınız binalar, katedral, kütüphaneler, okul falan. Ve Avignon o devirden beri de çok önemli bir üniversite şehri. Fransa'nın çok yani görülüp okunacak falan bir yer. Taşra'da önemli bir merkez. Şimdi 5.
Bir antipoponun şeyini, işlevine.
Urban, antipop dediğin iki tane pop var. İki papa olunca birine antipop diyorlar. Avignon'a gitsen Roma'dakine diyecek, Roma'ya gitsen Avignon'dakine diyecek. Yani iki tane papa çıktı birdenbire ortaya. Fransa krallarının numarasını tanıyan ve tanımayan. Şimdi Fransa tabii biraz bir tık anlandığı zaman milli devlet o. Artık öyle universal şeylere pek fazla boyun eğmiyor.
Eğmiyor yani ve Alman imparatorlarının durumuna düşmüyor. Çünkü Almanya hükümdarları zayıftı tabii Orta Çağ'da. Bir kuvvetlenme oluyor. Ha bir müddet sonra Avignon çözüldü. Bu sefer Roma'daki Papa Fransa krallarına karşı her zaman çok tedbirli davrandı. Bir takım şeylerine ses çıkarmamayı öğrendi. İnvestitur dediğimiz yani klerjeyi tayin konusunda çok elastiki davrandı. Fransa kralının bir yetkisi oldu falan daima. Sonraları bunu Avusturya imparatorları da taşıdı böyle bu apostolik hakları yani. Avusturya İmparatoru ve Macaristan Kralı olarak hatta son devirde mesela bir Franz Joseph değil mi çok uzun zaman 70 yıl idare etmiştir imparatorluğu. Birinci Harp'te öldü. Biliyorsunuz oğlu Rudolf hepimiz biliyoruz. Mayerling faciası intihar etti görünüyor. O intihar değil pek. Şimdi anlaşılıyor. Orada Macarlarla bir numarası oldu veliahtın. İntihara zorlandı. Avusturya istihbaratı ve ordu çok yapardı. Bunun namusuna intihar etti. Yoksa biz temizleriz. Yani bir nevi harakiri yaptırdılar. Galiba veliahtta da öyle bir şey yaptılar. O yüzden işte yanında da Marie Vetsera var falan. O öldürüldü o kızcağız. Böyle bir süs vermişler. Yani son görüşler bu. Biz o taraf üzerinde durmuyoruz. O zaman Rampollo vardı. Kardinal, devlet sekreteri. Yani başbakanı Vatikan'ın diyelim Papa'nın altında. Rampollo bu defin işine karşı çıktı. Kaputsin kilisesine gömülmesine falan. İntihar eden adam diye. O zaman kilise böyle katıydı.
Günahkar.
Ha, tabii o işe itiraz hasır altı edildi, şey yapıldı ama sen misin yapan? Sonra Rampollo'nun papalığı konuşulunca ne sana papalık yani biz veto ederiz dedi ve etti. Son devirde bile bak bu 20. Yüzyılda olan bir olaydır. Böyle milli devletlerin doğuşu dolayısıyla kuvvetli Hristiyan devletlerin papalık karşısında bir konumu çıkmaya başladı. Şimdi bizim Osmanlı'nın ilerleme devrinde bunu bilmemiz lazım. Papalar başladılar. Yani ta Haçlı seferlerinden beri unuttukları, bıraktıkları işte kutsal topraklarda tabii sille yiyip geri döndüler. Selahaddin Eyyubi kurtardı oraları falan, üstüne Memluklar falan. O kutsal topraklarda bahsettiğimiz gerilemeden sonra papaların bu artık Haçlı seferi işi bittiydi. Kilisenin içindeki şizma, Bildiğimiz Luther Protestanlığı öncesi işte Bohemya'da Jan Hus hareketi var, bilmem Floransa'da Savonarola var. İşte şeyler vardı zaten, Katarlar çok eskiden. Bu gibi rafızi hareketlerle uğraşıyorlar. Katolik kilisesinin içinde kaynaşmalarla uğraşıyorlar falan. Bu gibi durumlarla söz konusu mücadeleleri ve asıl büyük bölünme de Bizans'la. Yani Ortodoks dediğimiz bugünkü kiliseyle ökümenizm kavgası, yorum meselesi falan bundan meşguldüler.
Evet, şimdi de birleşmeye çalışıyorlar.
Bu tabii bizim için önemli bir şey. Fakat bu arada milli devletler kuvvetleniyor. Fransa, İngiltere yavaş yavaş, Alman İmparatorluğu falan, Mukaddes Roma Germen İmparatorluğu. Bunlar Papa ile o kadar şeyleri araları iyi değil. Ve birleştirme çok kolay değil. Böyle bir sorun var. Ama Osmanlı'nın karşısındaki bu sorun, bu onların parçalanmasından doğan sorun, ikinci bir sorun da yanında götürüyor. Bu da şark. Maalesef imparatorluğun, doğmakta olan imparatorluğun şarkında bir müddet Eretna ve Karamanlılar. Yani biliyorsunuz Sivas, Eretna Devleti'nin beyliğinin etkisinde bilhassa şeyden sonra öyle devam edecek. Timur'dan sonra bir Kadı Burhanettin olayı.
Evet.
Bunlar çok kuvvetli.
Ve Osmanlı'nın sürekli başına dert.
Eretna yahut Ertena Beyliği şeyin etkisindeler. Bir Selçuklu mirasını biz alırız değil de biz İran Mogolu olabilir miyiz? İlhanlılar gibi. Mesela İlhanlı'nın oturduğu yer Sivas. İlhanlı var oraya. Biz buradan yönetiriz diyor. Karamanlar da Selçuklu mirası bizim diyor. Şimdi bu ikisi ittifak da ediyor Osmanlı'ya karşı ve Anadolu'da hükmü zayıflıyor. O kadar ki 1. Murat'a kadar Osmanlı Anadolu'da çok kolay hareket edememiştir. Vaktaki 1. Murat Han, yani Orhan Bey'in zamanında Rumeli'ye geçtik biliyorsun. Ve 1. Murat zamanında Edirne yapıldı, istirdat edildi, fethedildi.
Evet.
Yavaş yavaş Balkan geçitlerine girmeye başladık. Ve orada universal imparatorluk ne yani kavram olarak ve kuruluş olarak ve coğrafya olarak bir universal imparatorluk var. Bunun milliyeti, dili, zamanı falan mühim değil orta çağlarda. Müesseseleri ve Yapılanmaları o kadar birbirine benzer ki hayret edersiniz. Mesela Osmanlı niye Balkanlara Bulgaristan üzerinden Romanya, Macaristan yoluyla ilerleyemiyor? Efendim Macaristan çok kuvvetli, oralarda at oynatıyor. O değil. Via Egnatia yolundan gidiyor. Via Egnatia'nın Romalıların yaptığı stratejik yol. Draç'tan başlar Arnavutluk'ta, sahilde, Adriyatik'te. Geçer bütün o yolları Arnavutluk, Kuzey Yunanistan üzerinden Selanik'e.
Emin bir vaküm yaratmışlar gayet emin.
Evet, bir vakyum böyle bütün Balkanların üstünden geçen ve ondan sonra Osmanlı devrinde Selanik'ten de Tekirdağ'a kadar falan gelir böyle gene devam eder.
Evet.
Bir karayolu bu, evet.
Dolandırarak.
Bu çok enteresan bir yol ve o yol üzerinden adamlar kontrol ediyor Roma Balkanları. Bizimki de oradan yayılıyor. Yani belli ne olacağı, olacak çocuk belli oluyor.
Amerika baştan keşfedilir mi tabii?
Evet. Çok enteresan o. Ve bu ilerleme sırasında artık bilhassa yani tabii 1. Murat gibi gerçekten imparatorluk dediğimiz bir şey artık Balkanlarda coğrafya olarak hiç kimseye nasip olmayacak bir genişliğe oturmuş. Sonra kişiliği itibariyle tam bir imparator. Yani yerine göre yumuşak, müthiş suplesi var. Herkesle uzlaşabiliyor. Yerine göre de amansız. Aile fertleri dahil, oradan başlayarak hiç şakası yok. Ve Karamanlıların falan iflahını kesiyor Karaman Beyliği'nin. Yani onun için nefret ediyorlar ondan. Ve o şey lafı da o zamandan kalmadır yani Türk lafı. Karamanlı'ya Türk demek sanki biz farklıymışız gibi. O zamandan kalma bir şeydir. Ve gerçek anlamda da daha zaten tam devşirme sistemi kurulmamıştı biliyorsunuz. Fakat buna rağmen böyle bir yerel beylere karşı falan bir şey var. Çekince var artık Osmanlı'da. Yani başka türlü ittifaklar arıyor daima kullanırken. Ve 1. Murat'ın bu ilerlemeleri artık Avrupa'da tesir etmiştir. Yani bir kere Kosova çok müthiş bir cenktir. 1389 Sırbistan'ı müthiş geriletmiştir. Doğu Sırbistan kesinlikle eldedir. Yunanistan'ın kuzeyi bitmiştir. Yani oradaki Haçlı kalıntıları da Bizans şeyleri de. Ve Bulgaristan teslim etmiştir kendini. Yani esas itibariyle artık Bulgaristan tarihinde Türk dönemi o zaman başlamaktadır. Yani daha hala böyle imtiyazları var belirli hanedanların, yok işte kuzeyde Silistre'ye kapanıyor falan filan ama belli bir şey ki yani Bulgaristan denen varlık, siyasi varlık o tarihten itibaren Türkler karşısında erimiş. Şimdi 5. Urban bir Haçlı seferi tertipleyecek. Mümkün değil. Bir kere insanları bir araya getiremiyor. Yani devletleri bir araya getiremiyor. İkincisi Avignon meselesi var. Avignon-Roma çatışması. Üçüncüsü kilisenin kendi problemleri. Bu 8 yıl içinde çok şeyler yapmış bir papa. Yani kilisenin tarihi açısından falan çok önemli gelişmeleri var. Fakat büyük bir sorun var orada. Bu şey dolayısıyla Türk ilerlemesi ve yerleşmesi dolayısıyla Bizans telaşa kapılıyor.
Yardım isteyip duruyor tabii.
Ve Paleologlar hanedanı var artık tabii biliyorsunuz. 1369 100 yıldır o tarihte. Ve oradan 5. Ioannis bizzat Roma'ya geldi ve yardım istedi. Kiliseler birleşebilir dedi hatta. Çok önemli bir şey.
Gibi ümit verdi.
Kendi de öyle bekliyor. Yalnız zaman ne enteresan. Bugün Katolik Kilisesi ve Ortodoks Kilisesi artık bir ökumenondan bahsediyor. Bir universaliteden bir araya geliyorlar. Birlikte ayinler yapıyorlar falan. Birleşmiş değiller ama böyle bir ruh etrafı. O zaman bu söz konusu değil yani.
Öyle mi?
Düşün ortadan.
Şimdi birleşmeleri bile yazıyor. Ama suya yazı yapıyorlar tabii.
Şimdi birleşme zordur, belki öyledir, değildir onu bilmiyoruz.
Olur mu? Tabii. Onu konuşuyorlar toplantıda.
Ama yani o zaman dedi ki 5. Urban ve adamları hiç öyle şey kabul etmeyiz dediler. Bir kere filioque meselesi çözümlenecek yani. Baba, oğul, Ruhul Kudüs üçleme esasındaki problemler aynen bizimki gibi yorumlayacaksınız.
Evet. Kutsal üç.
İkincisi klerjeyi, ruhbanı biz tayin ederiz Latin Kilisesi olarak. Bize olduğu gibi gelirsiniz. Biz öyle ökumenik şey, konsey falan kabul etmeyiz öyle şey. Ve geri döndü zaten 5. Ioannis'te. Zaten onların dediğini kabul etmesi mümkün değildi. 1204'ün yani o 50 yıllık istilanın İstanbul'daki hazin kalıntıları ve Balkanlarda elan yaşıyordu. Ne halk ne ruhban istemiyordu. Urban'ın ilk haçlı düşüncesi yapabileceği şey de bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi bunun üzerinde duralım. Birkaç yıl sonra İmroz Adası'nda ve İzmir'de Türkler varlık gösteriyor. Geçici olarak İzmir'i aldılar. Ve İmroz'u aldılar. İzmiroz kaldı, İzmir çıktı sonra elden. İzmir'i kesin olarak kim kattı Türklere tarihte biliyor musunuz?
Daha geç dönemde, değil mi?
Daha geç diyorum. Timur. Timur onu aldı ve kaldı bizde. <laughs> Yani hep onu konuşuyorlar, tarumar etti falan ama İzmir'i kazandırdı bir yanıyla da.
Yani o aldı, evet, o aldı, bizde kaldı.
İkinci kazandıran tabii doğrudan doğruya Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi.
İşte, evet.
Yani böyle bir çıkıştan sonra geçici olarak değil mi?
Evet.
Şey olarak diyelim.
Evet.
O başka türlü bir çıkış ama yani işgalin belliydi artık, bir ilhakla sonuçlanacağı Sevr onu öngörüyordu. Demek ki böyle bir durum var. Şimdi orada özellikle üzerinde durmamız gereken şey 1415'e kadar Avignon problemi vardır papalığın. Yani iki papa vardır. Milli devletler bu ikisi arasında oynamaktadırlar. Ancak ondan sonra Roma'nın bir üstünlüğü vardır. Fakat artık çok şeyler köprülerin altından çok sular geçmiştir. İtalya'daki papalık bitişik olsa bile o orta çağların 3. Innocent